Hapşu! Bay Hapşırık. Buraya soğuk diyar derler. Soğuk diyar ta Kuzey Kutbu'nun oralarda. Mevsim her zaman kıştır burada. Yerler buz tutmadıysa kar yağar, kar yağmıyorsa her yer buz tutar. İşte böylesine soğuktur soğuk diyar. Her yer bembeyazdır. Ya da gri bulutlar. Soğuk diyar öyle soğuktur ki herkes tir tir titrer. <laughs> Bu yüzden herkesin burnu kıpkırmızıdır soğuk diyarda. Kırmızı burunlular sadece insanlar da değildir üstelik. Kırmızı burunlu fareleri kovalayan kırmızı burunlu kediler ve onları da kovalayan kırmızı burunlu köpekler her an karşına çıkabilir. Kırmızı burunlu filler bile görebilirsin soğuk diyarda. Soğuk diyarda en sık duyulan ses şu. Hapşu! Böylesine soğuk bir ülke için normali de bu.
Hapşı.
Bana hiç şaşırtıcı gelmedi doğrusu.
Çok
Bu hikaye soğuk diyarın başkenti Titrek kentte üstü karla kaplı küçük bir kulübede yaşayan Bay Hapşırık hakkında. Soğuk diyarda Titrek kentte üstü karlarla kaplı küçük bir kulübede yaşayan Bay Hapşırık. Bay Hapşırık her sabah uyanır, hapşırır, yataktan kalkar, hapşırır, yüzünü yıkar, hapşırır, giyinir, hapşırır, kahvaltısını yapar, hapşırır, sonra da bir yandan hapşırarak işine giderdi. Hapşu! Böyle sürekli hapşırmaktan hiç hoşlanmıyorum diye her gün kendi kendine söylenirdi. Günün birinde hapşırıklarına çare bulmak için soğuk diyardan ayrılmaya karar verdi. Seyahati sırasında ihtiyaç duyacağı eşyaları, yani çoğunlukla bir dolu mendilini topladı, hapşırdı, evinin kapısını kapattı, hapşırdı ve tekrar hapşırıp yola çıktı. Soğuk diyarda yürüdü ve hapşırdı. Hapşırdı ve yürüdü. Soğuk diyar çok gerilerde kalana kadar günlerce hapşırdı ve yürüdü. Yürüdü ve hapşırdı. Hapşu! Soğuk diyardan uzaklaştıkça karların azaldığını fark etti. Daha da uzağa yürüdü ve sonunda etraftaki tüm karlar bitip gitti. Yürüdükçe fark ediyordu ki artık yürüyordu ve hapşırmıyordu. Sadece yürüyordu ve yürüyordu. Ömründe ilk kez hapşırmıyordu. Hem de hiç, azıcık bile. Ağzından küçücük bir hapşırık sesi bile çıkmıyordu. Bay Hapşırık acaba neden hapşırmıyorum diye düşündü. Yüksek sesle düşünmüş olmalı ki birisi ona cevap verdi. Hapşırmazsın tabii, üşütmedin de ondan. Bay Hapşırık bu beklenmedik cevap yüzünden aniden sıçrayıverdi. Dönüp baktığında arkasında yaşlı bir bilge sihirbaz olduğunu gördü.
Üşütmek de ne demek diye sordu Bay Hapşırık. Çok üşüdüğün zaman üşütürsün diye bilgece cevap verdi yaşlı bilge sihirbaz. Aa, ama benim geldiğim soğuk diyarda herkes sürekli üşür dedi Bay Hapşırık. Saçma diye cevap verdi sihirbaz. Sürekli soğuk olmaz ki, güneş var dedi gökyüzünde gülümsemekte olan güneşi göstererek. Ama soğuk diyarda hiç güneş yok ki dedi Bay Hapşırık. Hiç güneşiniz yok mu diye şaşırdı sihirbaz. Son derece acayip ilginçlikte bir durummuş gerçekten. Bunun için bir şeyler yapmamız gerek, öyle değil mi? Evet dedi Bay Hapşırık, sihirbazın neden bahsettiğini pek anlamadan. Bu soğuk diyar denen yer buradan ne kadar uzakta diye sordu sihirbaz. Kilometrelerce, kilometrelerce, kilometrelerce uzakta diye cevap verdi Bay Hapşırık. Hangi yönde diye sordu sihirbaz. Bay Hapşırık parmağıyla gösterdi. Çok uzun sürmez dedi sihirbaz ve bir takım sihirli sözcükler mırıldanarak ellerini sallamaya başladı. Sihirbazın mırıldandığı sözcükleri burada söyleyemeyiz ne yazık ki. Çünkü söylersek bozulur sihirleri. O sihirli sözcükler her neyse artık hemen işe yaramıştı. Hapşırık bile diyemeyeceği kadar kısa bir sürede
Bir daha soğuk.
Evet, bu karlar yağmış, her yer
Bir de
karlar yağmış, evet.
bembeyaz.
hayal bembeyaz.
Sihirbaz ile Bay Hapşırık kendilerini Titrek Kent'te bulmuştu. Hani soğuk diyarın başkenti olan Titrek Kent'te, hatırladın mı? Her zamanki gibi yine kar yağıyordu.
Bir de yağmur yağıyor.
Kar, bu kar.
Kar yağıyor, beyaz beyaz karlar yağıyor. Soğuk ve karanlık bir yermiş dedi sihirbaz. Hapşu diye cevap verdi yeniden hapşırmaya başlayan Bay Hapşırık. Soğuk diyarın kesinlikle biraz güneş ışığına ihtiyacı var dedi sihirbaz ve bunun için özel bir sihir gerekiyor. Hızla adeta bir kardan adama dönüşmekte olan Bay Hapşırık lütfen acele et <laughs> diye söylendi.
Buz tutmuş.
Sihirbaz onu duymazdan geldi. Şimdi bazı sihirli sözcükler söyleyeceğim ve hemen ardından 3 defa hapşırmanı isteyeceğim dedi. Yaşlı bilge sihirbaz asasını kaldırdı ve sihirli bozulmasın diye buradan söyleyemeyeceğimiz sözcükleri mırıldandı. Hapşu, hapşu, hapşu
1, 2, 3.
Hapşı hapşı hapşı.
1, 2, 3. Evet, sihir oldu.
diye hapşırdı Bay Hapşırık. Aniden büyük kara bulutların ardından güneş yüzünü göstermeye başladı. Ne kadar da sihirli bir andı. Zaten gerçekten de sihir yapılmıştı. Ve derken kar duruverdi. İşte dedi sihirbaz, hapşırıkların artık durur ve ardından yine sihirli sözcükler mırıldanarak veda bile etmeden ortadan kayboldu. Bay Hapşırık olduğu yerde kaldı ve karın eriyişini izledi. O günden sonra Titrek Kent'te her gün güneş açtı. O günden beri soğuk diyar eskiden çok farklı. Kırmızı burunlu fareleri kovalayan, kırmızı burunlu kedileri ve onları kovalayan kırmızı burunlu köpekleri göremezsin artık burada. Ve hapşırık sesi de nadiren gelir kulağına. Bay Hapşırık bile artık hiç hapşırmıyor hatta.
Bay Hapşırık'ın hayatında değişen tek şey var artık. Hapşırmaması değil. Aynaya baktığında bir değişiklik daha görüyor. Bay Hapşırık da başka ne değişmiş görebiliyor musun?
Mutlu.
Evet.
Bakın gülümsüyor artık. Ve burnu kırmızı değil.
Bu bir kere daha olmuştu. Acaba hangi sayfada olmuştu bulabilir misin?
Ben merak ettim. Hangi sayfadaydı? Burnu kırmızı olma şeye gittiğinde, soğuk diyardan çıktığındaydı galiba, değil mi anneciğim?
Bir kere daha böyle olmuş. Nerede olmuştu? Şöyle hızlı hızlı bakalım.
Hızlı hızlı bakalım. Nerede? Burada değil.
Önce soğuk diyarı tanıdık. Soğuk diyarda bütün hayvanların burnu kırmızı.
Evet.
Herkes hapşuruyor. Her yer bembeyaz ve karla kaplı.
Sadece kapı mavi. Hep mutsuz.
Bay Hapşırık mutsuz ve burnu kırmızı.
Burnu kıpkırmızı.
Bay Hapşırık artık hapşırmak istemiyor. Yollara düşüyor. Sonra soğuk diyardan çıkıyor. Güneş olan bir yere geliyor ve burnu kırmızı ama gülümsemeye başlamış.
Ama hala burnu kırmızı. Gülümsüyor. Bakalım başka ne zaman düzelecek?
Sonra sihirbazla karşılaşıyor. Güneşi görüyor ve artık burnu kırmızı değil.
Heh. Kırmızı değil. Bakalım ilerleyen sayfalarda hem gülen hem...
Sonra tekrar soğuk diyara gidiyor. Burnu tekrar kırmızı oluyor, üşüyor.
Oy, yine burnu kızı.
Sonra güneş çıkınca gülümsüyor ama burnu gene kırmızı.
Hey, gülümsüyor. Geçecek şimdi birazdan.
Sonra soğuk diyar artık soğuk diyar değil ve geçti.
Heh, geçti.
İşte bu.
Beğendin mi bunu anneciğim? Yeni kitaplarımız için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım yeni kitabımız ne? <gasps> Küçük Bayan İnatçı mı? Aa! <laughs> Kim? Bu seni anlatıyor galiba bu kitap. <laughs> Seni gidi gidi Küçük Bayan İnatçı.
Bu kitaptan önce
Küçük Bay İnatçı.